Ziyaretler ve incelemelerde bulunmak üzere Sakarya'ya gelen Bakan Islam, ilk olarak Eğitimciler Birliği Sendikası'nın Serdivan ilçesinde düzenlediği Genişletilmiş İş Yeri Temsilcileri toplantısına katıldı. Toplantıda konuşan Islam, zor bir süreçten geçtiklerini belirtti. Bu süreci eğitimcilerin katkısıyla aşacaklarını kaydeden Islam, şunları söyledi;"Sizler çocuklarımızı o kadar fevkalade yetiştireceksiniz ki bir daha asla bu günleri yaşamayacağız" dedi. Eğitime erişmeyen kimsenin kalmamasını arzu ettiklerini ifade eden Bakan Islam, eğitimin bütün ücra köşelerimize kadar ulaşabilmesini arzu ediyoruz. Üniversiteye girişte başarıyı sağlayabilmek için orta eğitimdeki sorunların giderilmesi için neler yapmamız gerektiğini tespit etmemiz gerekiyor dedi.
Bir ülkeyi inşa eden isimsiz kahramanlar, eğitime gönül vermiş fedakar insanlar. Yarın varsa sizin sayenizde var. Eğer bir yarın olacaksa bu ülkede alnı ak, yüreği temiz, zihni dolu, fedakar eğitimciler olduğu için olacak. Zor bir süreçten geçiyoruz. Bu süreci eğitimcilerimizin katkısıyla aşacağız. Sizler çocuklarımızı o kadar fevkalade yetiştireceksiniz ki bir daha asla bu günleri yaşamayacağız.
Bakan Ayşenur Islam programın ardından Sakarya Valiliğine geçti. Valilikte çeşitli kurumların müdürleriyle bir araya gelen Islam, şehirdeki çalışmalar ve sorunlarla ilgili briefing aldı. Islam, valilikte yaptığı basın açıklamasının ardından TÜMSIAD Sakarya Şubesi'nin dördüncü olan genel kurul toplantısına katıldı.